Ya Rabbi Türkiye'mizi daha güçlü, Ya Rabbi Osmanlı'dan, Selçuklulardan daha güçlü Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kıyamete kadar ayakta tut Ya Rabbi. Ya Rabbi bayrağımız semalarımızda nazlı nazlı dalgalansın. Muhafaza eyle Allah'ım. Ezan sadaları semalarımızı kıyamet sabahına kadar süslesin. Daim eyle Allah'ım. Anadolu'muz İslam yurdu olarak kıyamet sabahına kadar var olsun, muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi İstanbul'umuzun Bab-ı Ali olduğu günleri, dünya Müslümanlarının ağabeyi, dini mübin İslam'ın hamisi olduğumuz o günleri yeniden bize göster Ya Rabbi. Ya Rabbi sana sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Ya Rabbi amellerimizle buna layık değildik ama sen lütfettin Ya Rabbi. Ayasofya Camii'nde secde etmeyi bize nasip ettin. Özgür Ayasofya'yı gördük. Zincirleri kırılmış Ayasofya'yı gördük. Sana sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Ya Rabbi layık değiliz. Özgür Kudüs'te secde etmeyi nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Bizim askerimiz Asakir-i Mansure-i Muhammediye'dir. Asker ocağımız peygamber ocağıdır. Bizim Mehmet'imiz Muhammed'in yardımcı kuvvetleridir. Ya Rabbi Mehmet'imizin Kudüs'te nöbet tuttuğu günleri görmeyi bize lütfeyle Allah'ım. Kudüs'ü bizim elimizle özgürlüğüne kavuştur Ya Rabbi. Ya Rabbi Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzaman, Ya Rabbi Medine-i Münevvere'de Resulünün Ravza-i Mutahharası Mehmetçiğin eliyle yeniden özgürleşsin. Lütfeyle Ya Rabbi. Oraların hizmetini bize nasip eyle Ya Rabbi. Nasip eyle Ya Rabbi. Nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sen şahitsin. Senden han istemedik, apartman istemedik, arabaların yüksek yüksek modelleri olsun istemedik, markalı markalı arabalar istemedik. Ya Rabbi biz senden Kudüs'ü istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Mekke'yi istiyoruz, lütfeyle Allah'ım. Medine'yi istiyoruz, lütfeyle Allah'ım. Muhammed Mustafa'nın hizmetine talibiz. Mahrum etme Allah'ım. Mahrum etme Allah'ım. Mahrum etme Allah'ım. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Şu mübarek gece hürmetine, sevdiklerinin hürmetine, seni sevenler hürmetine, Ya Rabbi indinde duası makbul olan kullar hatırına dualarımızı kabul eyle. Ravza-i Mutahhara'da, Kabe-i Muazzama'da, Arafat-ı Şerif'te yapılan dualara dualarımızı ilhak eyle. O mübarek beldelerde dua etmekte nasip eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.